Kimi zaman alevlerle mücadele ediyor, kimi zaman da enkaz altında hayat belirtisi arıyorlar. Bazen de olmadık bir yerde mahsur kalan bir kedinin yardımına koşuyorlar. Onlar kahraman ve cesur itfaiyeciler. Dört bir yanınızı alevler sardığında,
Müthiş bir yangındı. Alevleri söndürmemiz yaklaşık 2 saat aldı.
dumandan göz gözü görmediğinde
Dumandan hiçbir şey göremiyorsunuz. Hislerinizle, kulağınızın duyduğuyla hareket ediyorsunuz.
ya da duvarlar üzerinize çöküp enkaz altında kaldığınızda
Tüpte hava gitgide azalıyor. Ben girdiğim yeri bulamıyorum. Hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçmeye başladı.
herkes kendi canını kurtarmaya çalışırken sizin yardımınıza onlar koşuyor.
İnsanların koşarak terk ettiği yere sen koşarak çıkıyorsun. Bilmediğin bir yere giriyorsun.
İstanbul Kocasinan İtfaiye Grup Amirliği'ndeyiz. Burada görev yapan itfaiyeciler de tıpkı diğer meslektaşları gibi 7 gün 24 saat görev başındalar.
Allah'ım, tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı birinin imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver. Amin. Yangınla mücadelede
Kocasinan İtfaiye Grup Amirliği'nde itfaiyeciler güne hep birlikte dua ederek başlıyor. Ardından her an gelecek bir ihbar için tetikte bekliyorlar. Her gün onlarca olaya müdahale edip hiç tanımadıkları insanlar için kendi hayatlarını tehlikeye atıyorlar.
İtfaiyecilik parayla, pulla, aldığım maaşla kıyaslanıp yapılacak bir iş değil.
İtfaiyecilik yapan herkese sorsanız dünyaya tekrar geldiklerinde tekrar itfaiyeci olmak isterler.
Bir insan kurtarmanın mutluluğu anlatılmaz. Yaşamak lazım.
Mesleğimi sevmek izahatta biraz düşük kalır. Ben aşığım.
Onlar alevlerin çepeçevre sardığı, ölümün kol gezdiği mekanlarda çalışıyorlar. Bazen metrelerce yükseklikte, bazen de yerin onlarca kat altında mahsur kalanlara bir umut ışığı oluyorlar. Şartlar ne olursa olsun itfaiyeciler için önemli olan bir can kurtarmak.
Bir insan kurtarmak, özellikle bir insan. Canlılara gidiyoruz, hayvanlara gidiyoruz ama bir insan kurtarmanın mutluluğu anlatılmaz. Yaşamak lazım.
Söz konusu bir can olunca geri kalan her şey ikinci planda oluyor.
Biz itfaiyeye girerken büyüklerimiz, abilerimiz her zaman bir canlı, bir çocuk kurtardığın zaman bunun vermiş olduğu sevincin çok büyük olduğunu, bunun maddiyette ölçüşemeyeceğini anlatırlardı. Ya ben hep yalvarırdım bir çocuk kurtarayım diye Allah'a. Bir patlama anı olmuştu bir evde. Orada 3-4 yaşlarında bir kız çocuğunu arama tarama yaparken onu aldım. Bana sarılışı şu an halen aklımda. Ayaklarıyla resmen sardı beni yani. Yani o anki duygu çok farklıydı. Onu ben oradan çıkarmam, annesine götürüp ambulansta teslim etmem ve annesinin ona sarılıp ağlaması hiç gözümün önünden gitmedi.
Birinci öncelik bizim için insan kurtarmaktır. İnsanın var olduğu her yerde de kırmızı çizgiler bir kenarıya konulur. Ne zaman o insanı dışarıya çıkardınız, o yaşadığınız mutluluktan sonra da ne kırmızı çizgi aklınıza gelir, ne yeşil çizgi aklınıza gelir.
İtfaiyeciler için istasyonun dört bir yanındaki lambalar ayrı bir önem taşıyor. Aklınıza gelen her yerde sarı, yeşil ve kırmızı renkte lambalar bulunuyor. Her rengin bir anlamı var. Sarı lamba yandığında başlangıç aşamasındaki ufak bir yangını veya basit bir kurtarma operasyonunu işaret ediyor ve olaya genelde tek araçla müdahale ediliyor. Yeşil lamba merdiven gerektiren bir kurtarma operasyonu demek.
Genelde kurtarma olaylarına gidiyor. Özellikle işte mahsur kalan hayvanlar veya yükseklerde mahsur kalan insanlar, intihar olayları vesaire gibi kurtarma olaylarına gidiyor.
Kırmızı lamba ise alevle temas hali anlamına geliyor.
Kırmızı lambamız ikametgah yangınları, iş yeri yangınları, bunlar da kırmızı lamba yapıyoruz.
Kırmızı yandığı zaman buradaki araçların tamamına yakını çıkar.
Eğer 3 lamba da aynı anda yanarsa
Üç lamba itfaiyenin korkulu rüyası. Üçü aynı anda yandığı zaman insanların toplu halde bulunduğu merkezlerdeki yanmalar oluyor. Okul yangınları, sinema salonları, konferans salonları, tiyatrolar, AVM'lerdeki yangınlar gibi.
Hepsi yandığı zaman ki Allah muhafaza çok büyük sansasyonel bir olay vardır. Yani televizyonlarda ilk verilecek haberlerden birisi oluyordur mutlaka ki bütün araçlar buradan çıkar gider.
Şöyle uzatıyor çocuğu, bak diyor bırakırım diyor gitmesin diyor. Polis gitsin, itfaiye gitsin diyor. Tekrar geri alıyor bu sefer bıçağı dayıyor. Çocuk da baba yapma diyor, bağırıyor böyle kendini şey diyor.
Peki her an tetikte beklemek itfaiyecilerde stres yaratmıyor mu?
İtfaiyecilerin dünya üzerinde yapılan araştırmalarda genelde kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdiği ispatlanmış bilimsel bir gerçektir. Bunun sebebini de ben aslında olay anındaki gerginlikten değil, lamba psikolojisine bağlıyorum. Bir binanın içerisine 45 kişilik bir ekibi koymuşuz. Günlük yaşam devam ediyor. Günlük spor faaliyetleri, eğitim faaliyetleri, araçların bakım faaliyetleri devam ediyor. Ama bir taraftan lamba yanacak mı? Yanarsa yeşil mi, sarı mı, kırmızı mı yanacak? Ha yandı, ha yanacak. Tam bir sohbet esnasında dalmışsınız, ding dong diye bir ses, dönüyorsunuz, bakıyorsunuz. Sürekli bunu yaşamaktan artık bir gerginlik oluşuyor.
Özellikle düğün salonlarında bizim karargahımızda kullanmış olduğumuz yangın lambaların benzerleri var. Düğün salonlarına gittiğimizde bu spot ışıklar altında sarı, kırmızı, yeşil veya üçü yandığında temkinli oluyoruz. Kimisi masadan kalkıyor aniden yandığı zaman. Bir an evvel takımızı takalım ve çıkıp gidelim dediğimiz oluyor yani. Ürperiyoruz açıkçası.
İtfaiye buyurun.
İtfaiyeciler için çalan her telefon yeni bir macera demek. İhbarlar önce santrale geliyor.
İhbarı aldıktan sonra bir heyecan, yılların itfaiyesinde bile bir heyecan vardır. Ekibim, arkadaşlarım da yangına giderken ben de onlarla gidiyormuşum gibi bir heyecanım oluyor.
Ve o telefon geldiğinde
İtfaiye buyurun.
Alo, yangın var. E5 üzerinde yangın var. Yetişin, insanlar sıkışmış durumda.
E5 Topkapı istikameti, doğru mu beyefendi?
Evet. Hemen yanında benzinlik de var.
Anlaşıldı, anlaşıldı. İtfaiye geliyor. İtfaiye geliyor. Sakin ol, itfaiye geliyor. Tam takım. Topkapı istikameti arkadaşlar, AVM yangını. E5 Topkapı istikameti.
adrenalin dolu bir koşuşturmaca başlıyor.
Gecenin karanlığını araçların alev kırmızısı lambaları aydınlatıyor. Siren sesleri ise gecenin sessizliğinde acı bir çığlık gibi yankılanıyor.
56-38. 56-38.
İstanbul'un dar sokaklarını aşmak için müthiş bir mücadele veriyorlar. Zamana karşı verdikleri bu yarışta olay mahalline varmak için en fazla 5 dakikaları var. İstikametleri ise alevlerin kalbi.
Köprüyü geçince ilk soldan girelim. Atatürk Caddesi'nde çalışma var.
İşte tam burada mıntıkacı önemli bir rol oynuyor.
Abi soldan soldan kaçırma.
Onun görevi ve sorumluluğu ekipleri olay mahalline en kısa yoldan ve en hızlı şekilde götürmek.
Takım mıntıkacısı karargâhtan çıkmadan o caddeyi düşünebilmesi lazım. O caddeye daha erken nasıl gidebilirim? O caddeye bir alt sokaktan mı girsem, bir üst sokaktan mı girsem, bir üst sokaktan girsem acaba yol dardır, bir alt sokağa mı girsem? Bunların hepsini detaylı bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde düşünmesi gerekir.
Mıntıkacının hata yapma lüksü yok. Çünkü vereceği yanlış bir yol tarifi birilerinin hayatına mal olabilir. Yolda geçen her saniye çok önemli.
Araçlara öncülük ediyorsunuz. Gittiğiniz yerin de o araçların sorumluluğu da sizdedir. Yanlış yapma, hata yapma şansınız yoktur. Sıfırdır.
Bir bina veya çöp yangını. Mahsur kalan bir insan ya da herhangi bir canlı. Hadisenin içeriği itfaiyeciler için fark etmiyor. Her zaman aynı ciddiyet ve hızla hareket ediyorlar.
Çalılık yangını, ot yangını, basit yangınlar gibi gözükür. Ama orada da yaşayan böceği var, birçok canlısı var. Yılanı da görsek, kuşu da görsek keşke kurtarabilseydik diyoruz. Çünkü bizim işimiz kurtarmak.
İnsanların hem canını hem malını korumaya çalışıyoruz. Ama söz konusu bir can olunca geri kalan her şey ikinci planda oluyor.
O ışık yandığı zaman, o ses duyulduğu zaman biz büyükmüş, küçükmüş, ışık sarıymış, yeşilmiş, kırmızıymış hiç fark etmeksizin o olaya koşuyoruz. Bu çöp yangınında da aynı şekilde, küçük bir kuş kurtarma olayında da aynı şekilde. Her şey bizim için çok önemli.
Siren sesleri, adrenalin, sürekli bir koşuşturma ve ölüm riski. İtfaiyeciler bunca hengamenin içinde ölümle burun buruna çalışırken yüreklerinde hiç korku hissetmiyor mu?
Korktuğumuz anlar oluyor tabii ki. Yani binanın çökme tehlikesinin olacağını hissediyorsunuz. Mesleki bilginiz, tecrübeniz, aldığınız eğitim binanın çökeceğini size söylüyor. Ama içeride insan var deniliyor ya da gerçekten insan var. O an her şeyden vazgeçip çökeceğini bile bile, parlayacağını patlayacağını bile bile içeri girmek zorunda kalıyorsunuz. İşte o an ürperdiğiniz an oluyor. Yani iki adım atarken bir adım geri atıyorsunuz. Ama gidiyorsunuz sonuçta, mecbursunuz çünkü sizden başka bu işi yapacak kimse yok.
Sonuçta gittiğimiz hiçbir yeri önceden bilmiyoruz. Orayla ilgili bir fikrimiz olmuyor. Tamamen bir bilmediğimiz yere, bilinmezler içine gidiyoruz. Orada başımıza gelebilecek bir sürü tehlike var yangın yerinde. Bir sürü riskle karşı karşıyayız. Bunların hiçbirini daha önceden bilmediğimiz için bu bilinmezlik illaki insanda bir korku yapıyor.
Görüş mesafesinin sıfıra düşmüş olduğu alanlarda çalışıyoruz. Duman bastığı zaman özellikle de bodrum katlarda gerçekleşen yangınlarda önünüzü görme imkanınız yok. El yordamıyla yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. İçeride vatandaş bu konuda da biraz bilgisiz kalıyor. Adresini net veremeyen insan içeride ne olduğunu sorduğunuzda da çoğu zaman net bir cevap veremiyor. Tehlikeli herhangi bir şey yok dediği yerden 15-20 tane LPG tüpü de çıkabiliyor. Tehlikeli herhangi bir şey yok dediği yerden 10 teneke 20 teneke tiner de çıkabiliyor. Yoğun trafik var. Trafik ekiplerinden bu konuyla ilgili yardım istiyorum.
Koca Sinan İtfaiye Grup Amirliği'ndeki itfaiyecilerin çoğu oldukça deneyimli.
Yıllardır sayısız operasyonda görev almışlar. Hal böyle olunca da başlarından bir dizi garip ve trajikomik olay geçmiş.
Daire yangında içeride bir kişinin mahsur kaldığı bilgisi bize verildi. Odalara dağıldık, 3 kişiydik içeride. Benim girdiğim odada yatakta yatan, yaz dönemi de olduğu için üzerinde çok da fazla bir kıyafeti olmayan bir beyefendi. Ben yüzümde maske, elimde fener, yatağın içinde beyefendiyi buldum. Kalkması için tartaklıyorum. Beyefendi kalkın, beyefendide herhangi bir hayati belirti yok. Ben içeride de çok yoğun duman var. Arkadaşlar gelin bu tarafta bulduk diye arkaya doğru bakarken öne döndüm. Yatağın içinde yatan adam birden doğruldu. Ne arıyorsun evimde dedi. <laughs> Beni bırak dedim, sen ne arıyorsun? Öleceksin, hadi gidelim. O olayın o şokunu atlatana kadar o benim ne olduğumu anlamakta bayağı zorlandı. Uzaylı gibi bir adam. Kafasında kask, yüzünde maske, elinde fener, gözünün içine fener tutan bir itfaiyeci. Daha sonra çıktıktan ve bilinci normale döndükten sonra da bize çok dua etti.
İtfaiyecilik içinde tehlike barındıran bir meslek. Sayılar her ne kadar az olsa da zaman zaman itfaiyecilerden de hayatını kaybedenler oluyor.
Arkadaşlarımız şehit olduğunda şehitlikte bizim mesleğimizde ulaşılabilecek belki de en kutsal yerlerden bir tanesi. Herkese nasip olacak bir şey de değil. Keşke kaybetmesek diyoruz. 7/24 belki ailemizden fazla bir arada kaldığımız bir insanı itfaiye aracının üzerinde Türk bayrağına sarılı vaziyette görmek tabii ki bizi üzüyor. Bundan ders çıkarıp bir sonraki olaylarda bunu yaşamamak için daha itinalı davranıyoruz. Ama kendi bünyemizden bir arkadaşımızı kaybettiğimiz zaman bunun psikolojisi de bayağı zaman herkes birbirine çaktırmasa da uzun süre aklımızın bir köşesinde oluyor. Bunun üzüntüsünü duyuyoruz.
Düşünebiliyor musunuz? Eşini sabahleyin işe yolcu etmiş bir aileye, bir hanımefendiye eşinin şehit olduğunun haberini vermek zorundasınız. Yani bu çok zor bir durum. Ama bu mesleğin de kaderinde var. Özellikle biz her sabah zaten dualarımızda diyoruz. Hani kaderimizde ölmek varsa eşimizi, çocuklarımızı ve yakınları koru Allah'ım diye dua ediyoruz. Yaradan'a sığınarak yapıyoruz biz bu işi. Bu iş belki tabir yanlış olabilir ama akıllı bir adamın da yapacağı bir iş değil aslında. Yani kaderimize zaten razı olarak biz bu işi yapıyoruz. Zor ya. Bu şehitlik konusu bayağı zor. Çok kötü yerden geldi.
Bu kez dumanlar inşaat halindeki bir otelden yükseliyor. Koca Sinan İtfaiye Grup Amirliği ekipleri ilk müdahale için olay yerine gidiyor.
Otel yangını inşaat halindeki bir otelde. İçerisinde açılışının yakın bir zaman diliminde olması planlandığından dolayı tüm hazırlıklar bitmiş. Sadece mobilyaların dağıtımı yapılmamış. Bu mobilyaların yoğun olarak depolandığı alanda yanma başlıyor. Olay yerine bizim ulaştığımızda ise mobilyaların tamamı alevli suretle yanmakta. Üst katlara da havalandırma şaftları vasıtasıyla yangın ulaşmıştı.
Yanan otelde uzun koridorlar ve yüzlerce oda bulunuyor. Binanın içi aşırı sıcak ve her yerden dumanlar yükseliyor. Neyse ki otel inşaat halinde olduğu için içeride mahsur kalan kimse yok.
Olay yerine vardığımızda yaklaşık 2000 metrekarelik bir alan tamamı eşya dolu. Otel henüz faaliyete geçmediği için bütün eşyaları, yataklar, bazalar, masalar, sandalyeler, bir otelde işletmede gerekli ne varsa her şeyi dizmişlerdi ve tamamı alev alev yanıyordu.
Bu büyük bir yangın. Bu ölümle yaşam arasında suyla ateşin kıran kırana mücadelesi. Patlayan camlar, yükselen dumanlar ve dayanılmaz bir sıcaklık. Tamı tamına 75 itfaiyeci, 26 araçla tonlarca su ve köpük kullanarak yangını kontrol altına almaya çalışıyor.
Hararetin bol olduğu, riskin fazla olduğu bir yangındı.
Yangının merkezine ulaşmamız çok güçtü. Bütün imkanlarımızı, bildiğimiz ne varsa hepsini sergilememize rağmen alevle baş edemedik.
Ortalama insan bedeni 177 santigrat derece sıcaklığa sadece bir dakika dayanabiliyor. İtfaiyecilerse sıcaklığın yer yer 900 santigrat dereceye ulaştığı bu yangına müdahale ediyor. Giydikleri ateşe dayanıklı kıyafetler kısmen koruyucu olsa da ortaya çıkan hararet itfaiyecileri fiziksel olarak zorluyor.
50 ya da 70 metre kadar yaklaşamıyorduk. Merdiven açamadık çünkü hararete maruz kalıyorduk. Attığımız su yetişmiyordu, buhar oluyordu.
Zor bir yangındı, hararetin yoğun olduğu bir yangındı. Bu konuyla ilgili ben de elimde son derece kaliteli eldiven olmasına rağmen elimde Bir haşlanma sonucunda su kabarcıkları oluştu. Kaskımın arkası eridi.
Tüm bu olumsuzluklar yetmiyormuş gibi müdahalenin tam ortasında bir patlama meydana geliyor.
Tam benim olduğum yerde bir patlama oldu. Sağ tarafa müdahale ederken sol tarafımdan bir patlama sesi duydum. Hemen refleks olarak tabii ki patlama sesine tepki verdim. Hortumu ve lansı bırakıp geriye kaçtım. Fakat ondan sonra baktım ki herhangi bir tehlike yok. Herhangi bir farklı bir patlama olmadı. Bu sefer tekrar lansımı alıp müdahale etmeye başladım.
Sonunda ekip alevleri bir nebze olsun kontrol altına alıp içeri girmeyi başarıyor. Ancak şimdi sıcak ölüme biraz daha yakınlar. Çünkü otel gibi çok katlı ve çok odalı binalar itfaiyeciler için büyük tehlike barındırıyor. Yanlışlıkla açılacak bir kapı backdraft meydana getirebilir.
Backdraft itfaiyecinin korkulu rüyası. Kelime anlamı olarak duman ve gaz patlaması olarak geçiyor. Normal bir yanma, alevli yanma yoktur. Yoğun bir şekilde duman çıkışı vardır. Ancak bu duman çıkışı neticesinde siz rutin olarak müdahalenize başlarken bir anda ani bir patlama meydana geliyor. Tabii her şey şiddetle yayılıyor. Odayı yıkıyor, duvarları yıkıyor, camlar parçalanıyor. Büyük bir şekilde aleve dönerek itfaiyecinin araçlarının üstüne geliyor. Bu her itfaiyecinin korkulu rüyası.
Ekipler otelin içinde müdahaleye devam ediyor. İçeride yoğun dumandan göz gözü görmüyor. Ancak alevler havalandırma boşluğunda kendini hemen belli ediyor. 4 saat süren bir müdahalenin ardından sonunda her şey kontrol altına alınıyor ve yangın söndürülüyor.
O yangında hepimizin ortak tesellisi otelin henüz açılmamış olmasıydı. Otel eğer o gün servise başlamış olsaydı, işletme çalışmış olsaydı, içeride insanlar olmuş olsaydı olabilecekleri ben tahmin bile edemiyorum.
Onlar günlük hayatımızda sık görmediğimiz, ihtiyacımız olduğundaysa sirenlerini sonuna kadar açıp imdadımıza yetişen alev savaşçıları. Ateş renginde giyiniyor, ateş gibi hızla hareket ediyor, bazen de ateşin kendisi olup ona karışıyor, onunla oyun oynuyorlar.
Bize sorarlar yangından sonra, özellikle de büyük yangınlardan sonra kenarda tüpümüzü değiştirirken adam bizim bitkin, yorgun halimizi görür. Üstümüzden dumanlar çıkıyor, vücut su kaybetmiş, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk. Acaba der kafasından bu adam bu mesleği seçtiği için hiç pişmanlık duymuş mudur? Yanımıza yaklaşır, Allah kolaylık versin, işiniz de zor der. Biz de zor deriz. Ya der, hiç pişman olmuyor musunuz bu işi yaptığınıza? Biz düşünür ve cevap veririz. Evet, bir pişmanlık var. Adam da diyor, hak veriyor sana. Evet diyor, zaten pişman olunmayacak bir iş değil bu. Peki diyor, hala niye yapıyorsun? Abi diyorum, sen beni yanlış anladın. Benim duyduğum pişmanlık geç başlamışım. Keşke elimde bir imkan olsa doğar doğmaz itfaiyeci olarak doğsaydım. Çocukluğum da itfaiyeci olarak geçseydi. Gülmeye başlıyor. Ne demek istediğimizi o zaman anlıyor.
İnsanların koşarak terk ettiği yere sen koşarak çıkıyorsun. Bilmediğin bir yere giriyorsun. Yani düşünün, kafanızda bir canlandırın. 10 yıldır, 15 yıldır bir evde oturuyorsun. Kendi evi. Lambaları söndür. Karart. Yatak odasını, mutfağını, dolabını bulamazsın yani. Düşersin, çarparsın. Biz böyle yerlere rahatlıkla girip arama tarama yapabiliyoruz. O duman hararet içerisinde. Çocuk kalmışsa, yaşlı bir insan kalmışsa bunu Allah'ın izniyle çıkarıp dışarı canlı veya işte yaralı bir şekilde kurtarma şansımız var. İtfaiyecilik böyle. Aksiyon, onu da şahsen çok seviyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Ekibiz. Yani et kemik gibiyiz. Yani birimizin dişi ağrısa hepimizin dişi ağrır. Mutluysak hep mutluyuz. Hüzünlüysek hep beraber hüzünlüyüz.
Bana bazen soruyorlar, ya bu kadar olay görüyorsun, bu kadar yangına giriyorsun, yani hiç mi etkilenmiyorsun, hiç mi korkmuyorsun, hiç mi psikolojin bozulmuyor, yani rüyana girmiyor mu? İnanın o anki olaya gittiğiniz zaman sanki insan değişiyor. Yani ben bambaşka bir Fatih oluyorum. Kerim bambaşka bir Kerim oluyor. Ahmet bambaşka bir Ahmet oluyor. Osman bambaşka bir Osman oluyor. Oraya gittiğimiz zaman her şeyimiz değişiyor. Yaptığımız iş süper kahramanlığı gibi bir şey. Gerçekten küçük çocuklar mesela bizi süper kahraman gibi görüyorlar. Öyleyiz sanırım.